Merhaba arkadaşlar, ben Olcan. Bugün sizlere Minecraft'ta para kasmanın kolay yollarından birini göstereceğim. İlk önce şuradan Warp level büyüye geliyoruz. Gördüğünüz gibi Warp'tan. Sonra elimize bir balta alıyoruz. Ee, kazma alıyoruz. Gördüğünüz gibi normal kazma da olur, elmas kazma olur. Herhangi bir kazma alıyoruz. Yani alacağınız kazmaya göre hızı falan değişiyor. Sonra buradan kesmeye başlıyoruz. Gördüğünüz gibi şu mavi lapisleri toplamaya başlıyoruz. Bu lapisler işimize çok yarayacak. Şimdi göreceksiniz neden olduğunu. Ben envanterimi doldurana kadar toplayacağım. Gördüğünüz gibi bu kazmayı daha çabuk ve daha seri kazıyor elmas kazmayla. Evet, o zaten kırılmaya yakında. Buna devam edelim. Bu biraz daha düşük ondan ama bu da iş görür. Bu da en azından kolay bir yol. Gördüğünüz gibi kazanlar, adamlar derine kadar inmişler. Bunlar da iyi bir para kasarsınız burada. Ben şu an yaklaşık üç milyona kadar kastım. Size de göstereceğim. Yani çok basit bir yol. Hiç uğraşmıyorsunuz. Direkt hemen buradan kazıp topladığınız eşyaları diyor ki şuradan satıyorsunuz. Ve ona göre para alıyorsunuz. Ne kadar çoksa o kadar iyi para alıyorsunuz. Bakalım ne kadar olmuş. Biraz daha kastık mı direkt götürüp hemen satış yap gerçekleştirebiliriz. Aslında şu anda satabiliriz de ben envanterimin dolmasını bekliyorum. Gördüğünüz gibi şu an normalde server, normalde kalabalık bir server bu ama şu an sadece beş kişi var. Ben üzerimdekilerin çoğunu attım. Yani kenara koydum ki bunları rahat rahat toplayabileyim hepsini. Ne kadar çok toplarsanız o kadar çok para gelir elinize. Ya bunları böyle kesmeye devam edeceğiz hiç durmadan. Ta ki envanterimiz olana kadar. Şu anda bence yeterli. Gidip bir bakalım. Sonuç ne olacak? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an üzerimizdekileri burada satabiliyoruz. Mesela altı yüz kırklısını sattık, iki bin lira eklendi şu an. Hemen bakalım. Gördüğünüz gibi şu anki fiyat bu. Buradan satalım. Hemen fiyata bakalım gene.
Evet, gördüğünüz gibi. Yani ne kadar çok toplarsanız o kadar çok satabiliyorsunuz burada. Hatta şu an bitti elimizdekiler. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Para kazanmanın kolay yollarından birisi. Fazla uğraşmıyorsunuz. Sadece dediğim gibi bunları kazıp envanterinizi doldurun ve gelin burada satın. Olay bu yani. Sana para gelsin. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.